Turuncu.
Aa!
Yeşil.
Sarı.
Mavi.
Kırmızı.
<laughs> Hayır. Sarı.
Sarı.
<laughs>
Aa! <laughs> Beynim yandı lan.
Yanıyor.
Aa, aa.
2-0. Mavi.
Mavi.
Aa! <laughs> Yandım 2-1.
Aa! <laughs> Kırmızı.
Turuncu.
Yeşil.
<laughs> Mavi.
Ey!
Aa! <laughs> Kırmızı.
Kırmızı.
Sarı.
Mavi.
Pembe. Ay. <laughs>
Pembe. <laughs> Sarı.
Turuncu. Yeşil.
Mavi.
Sarı.
Kırmızı. Yeah. Sarı.
Yeşil.
Kırmızı.
Sarı.
Mavi.
Turuncu. Ay. <laughs>
Yeşil.
Turuncu. <laughs> Turuncu.
Kırmızı. Mavi. Yeah. Kırmızı.
Yeşil.
Sarı.
Turuncu.
Kırmızı.
Sarı.
Mavi.
Sarı.
Kırmızı.
Turuncu.
Mavi.
Turuncu.
Kırmızı. Yeah.
<laughs>
Yeah.